Godi, ne yapıyorsun? Dayımın dağcılık malzemelerini mi aldın? Bir yerlere mi gideceksin?
Evet, ben Ağrı Dağı'na tırmanacağım. Türkiye'nin en yüksek dağı.
Ne işin var senin Ağrı Dağı'nda? Sen daha düz yolda yürümeyi beceremiyorsun. Ağrı Dağı'na mı tırmanacaksın? <laughs>
Aa, ben Allah'a yakın olmak istiyorum. Ben cennette yaşayabilmek için Türkiye'nin en yüksek dağına tırmanacağım.
Godi, dağa tırmanmakla cennete gidilmez. Öyle olsaydı tüm dağcılar veya dağ komandoları otomatikman cennete gitmeye hak kazanırlardı. Dayım daha önce dağcılık yapmıştı. Sen en iyisi ona sor.
Ha evet, iyi bir soru, iyi bir tavsiye. Onu arayıp soracağım. Tamer abi nerede?
Merhaba Godi, nasılsın? Evde durumlar nasıl? Bir problem yok değil mi?
Merhaba Tamer abi, evde her şey yolunda. Bir de abi senin dağcılık ekipmanlarını buldum. Cennete gidebilmek için Ağrı Dağı'na tırmanmak istiyorum ben. Ne düşünüyorsunuz?
Ya Godi'cim bak, sevgili Godi'cim, ben bile Ağrı Dağı'na henüz gitmedim, tırmanamadım. Sen nasıl gideceksin? Aklım eremiyor. Ayrıca de cennete gitmek için de dağcı olman gerekmiyor. Yok öyle bir şey.
Arkadaşlar, cennete gidebilmek için dağcı olmak gerekiyor mu? Yorumlar kısmında görüşlerinizi bizimle paylaşın.
Değerli Godi bak, Allah senin kalbinde, senin yaşamında birinci yerde olması gerekiyor. Ve unutma, o seni çok seviyor. Sonsuz bir sevgi seviyor ve seni kesinlikle kurtarmak istiyor.
Ne demek istiyorsun? Allah gökten inip beni arayacak mı?
Kesinlikle fiziksel olarak o bir yere gitmiyor. Çünkü Allah ruhtur. Ama tabii ki o sana ulaşacaktır. Tabii ki o sana kendi iradesini, kendi fikrini, kendi düşüncelerini bildirecektir. Hatta öyle yapabilir, sana öyle insanlar karşına çıkarabilir ki onlar sana doğru yolu göstersinler. Onlar sana Allah'ın kelamını göstersinler.
Yani karşıma çıkan insanların Rabbi tarafından gönderildiklerini nasıl anlayacağım ki?
Bir kere sen insanlara bakma. Yani kutsal kitapta diyor ki lanetlidir insana bakana. Ne yapacağız peki? Biz birincisi Yüce Allah'a bakacağız. Onun sözünü okuyacağız. Biliyoruz ki hepimiz, sen ben, hepimiz günahkarız. Hepimiz günah işledik. Ve bundan dolayı hepimizin kurtarıcıya ihtiyaç var. Hepimizin günahların affedilmesine ihtiyaç var. Tabii tövbe etmemiz gerekiyor ve tövbe etmek için de sipariş üzere tövbe olmuyor. Ne yapacağız? Bir kere yanlış yoldan yürüyorsak o yanlış yollarımızdan döneceğiz. Günahtan tiksineceğiz. Diyeceğiz ki ben artık günah işlemiyorum. Ben böyle yakışıksız, böyle kötü bir şey Yüce Allah'ın önünde yapmak istemiyorum. Tam tersine ben Allah'ın yolunda yürümek istiyorum. Ben onun yolunda yürüyüp onu aramak istiyorum. Ve tabii ki günahkar hayatımıza bir cetvel, bir sınır koyacağız ve diyeceğiz ki ben artık o eski insan değilim. Ben tövbe ediyorum. Rabbin gösterdiği doğru yoldan yürümek istiyorum ve sonuçta Rab bizim kalbimizdeki ve düşüncelerimizdeki o samimiyeti görüyor ve bizi affediyor. Bizim tövbemizi kabul ediyor.
O zaman dağa tırmanmaya gerek yok. Affedilmek için çok uzun dualar öğrenmeme gerek yok değil mi?
Ya duaya gerek var ama ezberlemeye gerek yok. Dua nedir? Yüce Allah'la konuşmaktır. Ona kendi sözlerinle ihtiyaçların, düşüncelerini, kalbindeki derinliklerde saklanan ne varsa onları Yüce Rab'be konuşmaktır. Ve bundan dolayı kendi sözlerini söyleyeceksin. Böyle başkasının ezberleme dualarını söylemene gerek yok. Ama ikinci soruya da gelirsek, Ağrı Dağ'a da gitmene gerek yok. Oraya tırmanmana gerek yok. İnsanlar cennete gitmesi için dağcı olmasına gerek yok.
Gerçekten mi? Kurtulmak için bu yeterli mi? Kutsal kitabı mı bunu söylüyor? Yoksa sen mi bunu uyduruyorsun?
Çok doğru. İnsanlar ne söylerse söylesinler, sen bunu Allah'ın kelamıyla kontrol edeceksin ve Allah'ın kelamında, kutsal kitabında bunu söylüyor mu ve kutsal kitap bunu söylemiyor mu? Apaçık ortada olması gerekiyor. Bunun için Efesler 2. bölüm 8 ve 9. ayetleri okuyalım. Allah'ın kutsal kitaptan Efesler 2. bölüm 8 ve 9. ayetleri okuyalım.
Efesler İkinci bölüm 8. ayet ve 9. ayet diyor ki, İman yoluyla, lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir.
Demek ki burada birkaç şey anlıyoruz. Nedir o? Kurtuluş sadece iman yoluyla. İman yoluyla diyor kelam. Kutsal kitap, Yüce Allah bizzat bize söylüyor kelamında. Biz sadece ve sadece iman yoluyla kurtuluyoruz. Bunun anlamı Allah görüyor ki biz ona iman ediyoruz, ona güveniyoruz ve o bizi kurtarıyor. Tabii ki Yüce Allah beni kurtardığı için, benim günahlarımı affettiği için ne yapacağım? Ben onu seveceğim. Onu hayatımda, kalbimdeki birinci yeri ona vereceğim, ona teslim edeceğim. Ve diyeceğim ki Rabbim, ben senin yolundan yürümek istiyorum. Ben daima ve daima seni sevmek istiyorum.
Tamam abi, kurtulmak için tövbe etmem gerekiyor. Bir de hayatımda bazı alışkanlıkları da değiştirmem gerekiyor mu?
Allah sadece insana verip de hayvanlara vermediği vicdan vardır. Yani vicdan sadece bizde, insanlarda var. İnsan ırkında var. Allah bize vicdanın sesiyle de konuşuyor ve ne diyor? Sen vicdanını Yüce Allah'a aç. O seni eğitsin. Biz vicdanımızı Yüce Allah'a açıp da o vicdanımızı eğitirse o zaman ben her gün adım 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 Allah'ın iradesine göre yaşamış olacağım. Ve o kalbimdeki o vicdanı yavaş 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 eğitecek. Ve sonuçta bizde yeni yaşam başlayacak. Yani Allah bizde o yeni yaşamı yaratacak.
Tamam abi, bunu anladım ama tam olarak bunu nasıl yapacağım?
Allah'a ilk önce dürüst olmalıyız. Yani iki yüzlü olmamalıyız. Yani ben vicdanımı Allah'a açıyorsam gerçekten izin vermeliyim. Allah'ım sen vicdanımı eğit. Ve ondan sonra o bana bir şey söylüyorsa onu uygulayacağım. Yani vicdanıma göre yaşayacağım. Vicdan bana diyorsa hey Tamer, yaptığın şey bu doğru değil. Ne yapacağım? Bırakacağım. Yapmayacağım. Allah diyorsa bu yaptığın şey iyidir. O zaman onu yapacağım. Yani vicdanım beni zaten yönlendirecek. Allah'ın vicdanım aracılığıyla müdahalesi söz konusu olacak. Ve emin ol o zaman biz adım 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 büyüyeceğiz, yürüyeceğiz, iman yolunda yürüyeceğiz. Ve Allah dua ettiğimiz zaman o dualarıma cevap verecek. Ve bizdeki değişim ancak o zaman sağlanacak.
Demek ki Allah bizden sadece ona iman etmemiz mi istiyor?
Evet, sadece ve sadece iman gerekiyor. Yüce Allah'a iman edeceğim. Ve Allah'a iman ettiğin zaman Allah bizi kurtarabilir. Ama düşün ki insan Allah'a iman etmek istemiyor. Diyor ki ben Darwin teorisi şu bu başka şeyler söylüyor ama Allah'a iman etmek istemiyor. O zaman Allah zorla, biliyorsun dinde zorlama yok. Allah zorla hiç kimseyi kurtarmaz. İnsan istemiyorsa zorla Allah onu cennetine götürmez. Buradaki püf nokta biliyor musun nedir?
Tamam, ben Allah'a iman ediyorum. Şimdi başka bir dağa mı tırmanmak lazım?
Hayır, tabii dağcı olmana gerek yok. Başka bir dağa da tırmanmana gerek yok. Mesela Tanzanya'nın en büyük dağına da, Kilimanjaro'ya da tırmanmana gerek yok. Türkiye'nin en büyük dağına, Ulu Dağı'na veya Ağrı Dağı'na da tırmanmana gerek yok. Başka dağlara da tırmanmana gerek yok. Allah sadece biz ona iman ettiğimiz için bizi kurtarabiliyor. Ama tabii ki burada unutmamamız lazım ki aramızda bir arabulucu var. O da Efendimiz İsa Mesih. İsa Mesih bizim için arabuluculuk yapıyor ve o diyor ki ben Godi için arabuluculuk yapıyorum. Allah da cennetin kapısını açıyor ve tamam diyor. Godi'nin ismi cennetin yaşayacak şekilde Allah'ın kelamında yazılmış oluyor. Ve böylece kurtuluş oluyor. Ama bununla da sınırlı olmuyor. Ben Allah'a iman ettiğim için o beni kurtarıyor. Beni kurtardığı için de ben onu sevmeye başlıyorum. Ve Allah'ı sevince ben onun buyruklarına, emirlerine göre yaşamak istiyorum. Çünkü onu seviyorum. İsa Mesih ne dedi? Beni seviyorsanız buyruklarımı tutacaksınız. Ben de onu sevdiğim için İsa Mesih'in buyruklarını tutacağım. Onun gösterdiği yoldan yürüyeceğim. Ve İsa Mesih de o zaman benimle mecazi anlamda yaşayacak. Benimle birlikte olacak. Bana rehber olacak. Bana yolu gösterecek. Ve böylece biz de bu imanlı yolunda yürüyeceğiz. Ve ayrıca de seyircilere söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi siz de kalbinizin kapınızı Efendimiz İsa Mesih'e açabilirsiniz. Onun adıyla Allah'a dua edebilirsiniz. Emin olun, Allah sizi de kurtarmak istiyor. Size de yardım etmek istiyor. Sizin de mutlu olmanızı istiyor.
Bugün memleketteki ailemle konuştum ve biz aile olarak İsa Mesih kurtarıcı olarak kabul ediyoruz. Dualarımızla hayatımıza onu davet ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, sizin düşünceleriniz, fikirleriniz, paylaşımlarınız bizim için önemlidir. Ondan dolayı videonun hemen altında kendi yorumlarınızı lütfen bize yazın. Bunlar bizim için çok değerli.
Arkadaşlar, dostlarım, kim olursa ol, unutma Allah seni seviyor.